Merhaba arkadaşlar. Üçüncü testle beraberiz. A küçüktür B, o da küçüktür sıfır, o da küçüktür C olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi daima pozitiftir diyor. Burada biz A'nın da B'nin de negatif olduğunu, C'nin de pozitif olduğunu görüyoruz. Burada iki tane parantez var. Aralarında hiçbir şey yok. Demek ki çarpma var. B eksi A. B A'dan daha büyük. Yani büyük bir sayıdan küçük bir sayıyı çıkarmış. O zaman burası nedir? Pozitiftir. B eksi C. B bu tarafta, C bu tarafta. Küçük bir sayıdan büyük bir sayıyı çıkarmış. O zaman burası da nedir? Negatiftir. İkisinin arasında çarpma olduğu için işaretleri çarptığımız zaman artı çarpı eksiden eksi gelmiş olur. C'ye bakalım. A artı B. A negatifti. B de negatifti. Önünde de artı var. Artı çarpı eksi yine negatif geldi. Cebimizde hiç para yok. Borç, borç, borç. O zaman bu parantezin içi ne oldu? Eksi oldu. B artı C'ye bakalım. B negatif, C pozitif. Artı çarpı artı pozitif. Cebimizde para var. Biraz da borcumuz var. Ama ne kadar hangisinden daha çok borcumuz mu, cebimizdeki para mı bilmediğimiz için buradaki işareti kesin olarak söyleyemiyoruz. Buradaki işaret eksi olursa eksi çarpı eksi artı olur. Buradaki işaret artı olursa artı çarpı eksi eksi olur. Buna bir şey söyleyemiyoruz. A çarpı B çarpı, parantezin önünde hiçbir şey yok sayıdan başka işaret işlem olarak. Demek ki çarpı, çarpı var diyoruz. Çarpı A eksi C. A'nın işareti eksi. B'nin işareti eksi. Çarpı A eksi C. Buraya bakalım. A küçük, C büyük. Küçük bir sayıdan büyük bir tane sayı çıkarmış. O zaman sonuç nedir? Eksidir. Eksi çarpı eksi artı. Artı çarpı eksi eksi olmuş olur. D'ye bakıyoruz. A eksi C. A küçük, C büyük. Küçük bir sayıdan büyük bir sayıyı çıkarmış. O zaman sonuç eksidir diyoruz. İki parantez arasında çarpı vardır. A artı B. A da negatif, B de negatif. Borcumuz var. Burası negatif. Artı çarpı eksi eksi. Borcumuz var. Borcumuz var. O halde toplam cebimizde para yok. Borcumuz var. Eksi çarpı eksi ne olmuş oldu? Artı olmuş oldu. Kesinlikle pozitif. E'ye bakalım. A'nın karesi. Şimdi A'nın eksi olduğunu biliyoruz. A'nın karesi ne demek? Üslü sayılarda yine bunlara değineceğiz. A'nın karesi iki tane A'nın çarpımıdır demek. Şununla karıştırmayacağız. iki A demek, iki çarpı A yani.
A artı A demek ama A üstü iki, A'nın karesi demek de A çarpı A demek. Biz A'nın işaretinin eksi olduğunu biliyoruz. Eksi çarpı eksi ne olur? Artı olmuş olur. Demek ki A eksi olduğu için burası artı oldu. Arada hiçbir şey yoksa çarpma vardır parantezde. Çarpı, bir de parantezin içinin işaretini bulalım. B eksi C. B küçük, C büyük. Küçük bir sayıdan büyük bir sayı çıkarıyoruz. Sonuç nedir? Eksidir. Artı çarpı eksi yine nedir? Eksidir. Herhangi bir negatif sayının karesi pozitiftir. Çünkü iki tane eksiyi çarpıyoruz. Herhangi bir pozitif sayının karesi de nedir? Artı çarpı artan yine nedir? Pozitiftir. Demek ki içerisi artı da olsa eksi de olsa ne olursa olsun üst taraf eğer çiftse iki, dört, altı, sekiz gibi üslü sayılarda işaret her zaman ne çıkıyormuş? Artı çıkıyormuş. İkinci soruya geldik. X sıfırdan küçük, o da y'den küçük, o da z'den küçük olduğuna göre ifadelerden hangileri daima negatiftir? Bölme işlemleri var. Kesir çizgimizi çektik yine. Alt tarafta sadece z var. Z'nin pozitif olduğunu biliyoruz çünkü sıfırdan büyük. İşaretini yazdık. X'ten y'yi çıkarmış yukarıda. X bu tarafta, y bu tarafta. Yani küçük bir sayıdan büyük bir sayı çıkarmış. O halde sonuç nedir? Eksidir. Eksi bölü artı nedir? Eksidir. X artı y bölü y eksi z. X ile y'yi toplamış. X eksi y nedir? Y de artıdır. Sıfırdan büyük. Artı. Önünde de artı var. Artı çarpı artı artı. Cebimizde para var ve biraz da borcumuz var. Acaba borcumuz mu çok? Cebimizdeki para mı? Bilmiyoruz. Çünkü X ve Y'nin değerlerini bilmiyoruz. O zaman burası eksi de olabilir, artı da olabilir. Aşağıya hiç bakmaya gerek yok. Sonuç belirsizdir. <clears throat> Aşağıya da yine yapalım pratik olsun diye. Y eksi Z. Y bu tarafta, Z bu tarafta. Küçük bir sayıdan büyük bir sayı çıkarıyoruz. O halde sonuç nedir? Eksidir. Eğer üst taraf eksi olursa eksi bölü eksi artı. Eğer üst taraf artı olursa artı bölü eksiden eksi olmuş olur. Buna herhangi bir şey kesinlikle söyleyemiyoruz. Z eksi Y bölü X. X tek başına hemen işaretini yazalım. Eksi sıfırdan küçük. Z eksi Y. Z büyük, Y küçük. Büyük bir sayıdan küçük bir sayı çıkarıyoruz. O halde sonuç nedir? Pozitiftir. Artı bölü eksi eksidir diyoruz. M sıfırdan küçük, o da N'den küçük olduğuna göre ifadelerden hangileri sıfıra eşit olabilir? Olabilirli sorularda ihtimallerin hepsine bakmamız gerekiyor ki eğer ki bir ihtimal sağlıyorsa onu doğru olarak kabul edeceğiz. M eksi N. Bakın küçük bir sayıdan büyük bir sayıyı çıkarmış. O zaman sonuç eksidir deriz. Ama eğer ki bunlar Bakalım burada o, o şekilde yok. M zaten negatif olduğu için, N de pozitif olduğu için işaretleriyle yazacak olursak M eksi, N pozitif, önünde de eksi var. Eksi çarpı artı, eksi. Borç geldi, borç geldi. Sonuç ne oldu? Eksi olmuş oldu arkadaşlar. Burada sıfıra eşit olma ihtimali yok. Çünkü ikisinden de hep borç gelmiş oldu. M artı N. İşte buraya bakalım. M nedir? Eksidir. N nedir? Artıdır. Bunun da önünde bir tane artı var. Artı çarpı artı artı. O zaman burası eğer ki borcumuzla paramız eşitse borcumuzu öderiz. Cebimizde ne para kalır ne de borç kalır. Yani sıfır olabilir. Sonuç eksi çıkabilir mi? Evet, o da olabilir. Sonuç artı çıkabilir mi? Evet, o da olabilir. Cebimizdeki para borcumuzdan çoksa artı çıkar. Borcumuz cebimizdeki paradan çoksa eksi çıkar. Eğer birbirine eşitse sıfır olabilir. M kare eksi ne? Biraz önce yukarıda herhangi bir ifadenin karesine baktığımızda sonuç ne geliyordu? Eksi de olsa içerisi, artı da olsa m kare iki tane m'nin çarpımıydı. M eksiydi burada. Sıfırdan küçük diyor. Eksi çarpı eksi nedir? Artıdır. Şöyle gösterelim. Dolayısıyla m kare artı. N'ye bakıyoruz. N'nin işareti artı. Önünde de ne var? Eksi var. Eksi çarpı artı eksi. Demek ki biraz borcumuz var ve biraz paramız var. O halde cebimizdeki para çoksa artı olur. Cebimizdeki borcum şey toplam borcumuz çoksa eksi olur. Eğer ki cebimizdeki para borcumuza eşitse sonuç ne olabilir arkadaşlar? Sıfır olabilir. Olabilir sorular unutmuyoruz. A küçüktür sıfır, A çarpı B sıfırdan küçük, A çarpı B çarpı C sıfırdan büyük olduğuna göre A, B, C'nin işaretleri sırasıyla aşağıdakilerden hangisidir diyor. A sıfırdan küçük olduğuna göre işareti direkt nedir? Eksidir. O zaman A'yı artı olanlar, almış olanlar gider. Zaten bir tane şık var, gitti. A'nın eksi olduğunu biliyoruz. Acaba B'nin işareti ne olacak ki sıfırdan küçük olsun? Yani biz eksiyle neyi çarparsak sıfırdan küçük olur? Yani sonuç negatif olur. Eksiyle biz artıyı çarparsak sonuç sıfırdan küçük olur. Negatif olmuş olur. Dolayısıyla B'nin işareti de artıdır. B'yi eksi alanlarda ne yaptık? Eledik. A eksi, B artı. Şimdi üçünü de beraber çarpmış. A eksi belirlemiştik. B artı belirlemiştik. Bir de C'nin işaretini merak ediyoruz. Bu da sıfırdan büyükmüş. Yani bunların çarpımı eksi çarpı artı çarpı C'nin işareti sonuç neymiş? Sıfırdan büyük olduğu için pozitifmiş. Eksi çarpı artı eksi. Acaba eksiyi neyle çarpacağım ki sonuç artı olsun? Eksiyi tabii ki eksiyle çarpmam gerekir ki sonuç artı olsun diyoruz. Eksi artı eksi.
M N B gerçel sayıları için olduğuna göre M N P'nin işaretleri sırasıyla aşağıdakilerden hangisidir? Bakın burada M kare çarpı n'yi vermiş. O halde biz M karenin M ne olursa olsun karesi pozitiftir demiştik. Çünkü M ile M'nin çarpımı demektir. Eksi eksi, eksi çarpı eksi artı yapar. Artı olsa artı çarpı artı yine artı yapar demiştik. O halde artıyla neyi çarparsam sıfırdan küçük olur? Yani, yani eksi olmuş olur. Artıyla tabii ki de eksiyi çarparsak eksi olmuş olur. Dolayısıyla n'nin işaretini eksi bulmuş olduk. Bu bir kenarda dursun. Şuraya geldik. N'nin işaretini biliyoruz ama M'yi ve P'yi iki tane bilmediğimiz bir şey var. Bunu en son yapalım diyoruz. İki harfli olanlara geçiyoruz. Bildiklerimizden bir tanesini yazıyoruz şuraya. N eksiydi. Önünde de eksi var. Eksi çarpı eksi artı. M artı, şöyle söyleyelim. M artı işaretimiz artı. Küçüktür sıfır. Yani biraz cebimizde para var. Acaba borcumuz mu var, paramız mı var ki sonuç sıfırdan küçük çıkmış olsun? Tabii ki borcumuzun çok olması gerekiyor ki sıfırdan küçük olsun. Yani sonuç negatif olsun diyoruz. M'yi de buradan eksi olarak belirledik. Şimdi ikinci öncüle geliyoruz arkadaşlar. İkinci öncülde de bulduklarımızı yerine yazıyoruz. M eksiydi, yazdık. N o da eksiydi, yazdık. Bunları ne yapıyoruz? Çarpıyoruz. Bir de P var. Bunların hepsinin çarpımı sıfırdan küçükmüş. Eksi çarpı eksi artı. Artıyı neyle çarpmam gerekir ki sıfırdan küçük olsun? Yani negatif olsun. Artı çarpı P sıfırdan küçük. Yani negatif. Eşittir eksi. O zaman ben artıyı neyle çarparsam eksi olur? Tabii ki de eksiyle çarparsam eksi olur. P'nin de işareti buradan ne gelmiş oldu? Eksi gelmiş oldu. M eksi, N eksi, P eksi. Hepsi eksi eksi olmuş oldu arkadaşlar. Altıncı soruya bakıyoruz. X, Y, Z gerçek sayıları için olduğuna göre X, Y, Z'nin işaretleri sırasıyla hangisidir diyor. X ile Y'yi çarpmış, sonuç negatif çıkmış. O halde şöyle bir tablo yapacak olursak ihtimalleri inceliyoruz. Eğer X artı olursa bir de X eksi olursa, X artı olursa artıyla neyi çarparsak sıfırdan küçük olur, yani negatif olur. Tabii ki artıyla eksiyi çarparsak. Demek ki X artı olduğunda Y ne geldi? Eksi gelmiş oldu.
O halde buna göre z'yi de hesaplayalım. X artı olduğunda z ne olursa sıfır olur. Dikkat edin, burada çarpma yok, toplama var. Yani cebimizdeki para ve biraz da borcumuz olacak ki ikisi birbirine eşit olacak, borcumuz ve cebimizdeki para sıfır olmuş olacak. Z de burada ne geldi? Eksi geldi. Üçüncü öncülde bu işaretlere göre kontrol edelim. Y eksi olursa, Z eksi olursa borcumuz var, borcumuz var. Toplam sıfırdan küçük olduğu için borç demektir bu da. Sonuç doğru olmuş oldu. Demek ki X artı Y eksi ve Z de eksi olmuş oldu. İkinci ihtimali incelersek. <clears throat> Eğer ki burada öncüllerde sıkıntı olmuş olsa zaten bunu, yani x eksi olursa, x eksi olursa y ne olacak? Artı olacak ki eksi çarpı artı eksi olsun. Yani sıfırdan küçük olmuş olsun. O zaman y'ye biz artı diyoruz. X eksi olursa y ne oluyor? Y de artı oluyor ki borcumuz, cebimizde biraz para var. X'i birbirine eşit ve sıfır olmuş oluyor. O zaman z de burada artı gelmiş oluyor. Bu ihtimali incelediğimizde z artıydı, y artıydı. Cebimizde para var, cebimizde para var. E bu sonuç sıfırdan küçük olur mu? Yani borç gibi olur mu? Olmaz. Dolayısıyla bu ihtimali alamayız. İşaretlerimiz artı, eksi, eksi olmuş olur arkadaşlar. X, Y'den, o da sıfırdan, o da Z'den küçük olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur diyor. İncelemeye başlayalım. X'in işareti eksi, Y'ninki eksi, Z'ninki artı. Burada Y'den Z'yi çıkarmış. Y küçük, Z büyük. Küçük bir sayıdan büyük bir sayı çıkarınca sonuç ne olur? Eksi olur. Bölü. X'in işareti nedir? O da eksidir. Eksi bölü eksi artıdır. Yani sıfırdan büyüktür. Sıfırdan küçük olmaz. Buraya bakıyoruz. X ile Y'yi toplamış. X'in işareti eksi. Y'nin işareti eksi. Önünde artı var. Artı çarpı eksi eksi. Borcumuz var. Borcumuz var. O zaman sonuç nedir? Borçtur. Pay eksi oldu. Z'ye bakıyoruz artı. Z'de artı, payda da artı oldu. Eksi bölü artı sonuç eksidir. Yani sıfırdan küçüktür. Bakıyoruz doğru mu? Doğru. X eksi Y küçük olandan büyük olanı çıkarmış. O zaman sonuç negatiftir. X eksi Z küçük olandan büyük olanı çıkarmış. Sonuç eksidir. Eksi bölü eksi artıdır. Yani sıfırdan büyüktür. Küçük değildir. X artı Y. X'in işareti eksiydi. Y'nin işareti de eksi. Artı çarpı eksi eksi. Borç borç. O halde pay eksi oldu. Z eksi Y. Z büyük, Y küçük. Büyük bir sayıdan küçük bir sayı çıkardığı için sonuç artıdır. Eksi bölü artıdan sonuç eksidir. Yani sıfırdan küçüktür, büyük değildir. Z bölü Y eksi X. Z'nin işaretini biliyoruz artı. Y eksi X. Y büyük, X küçük. Büyük bir sayıdan küçük bir sayı çıkarınca sonuç ne olur yine? Artı olur. Artı bölü artı da sıfırdan büyük olur. Yani artı olur ama burada sıfırdan küçüktür demiş olmadı.
A ve B gerçel sayıları için iki A eksi B eşittir üç olduğuna göre B pozitif ise A pozitiftir. B tam sayı ise A tam sayıdır. A tam sayı ise B tam sayıdır. İfadelerin hangileri her zaman doğrudur diyor. B pozitifse A pozitiftir. Öncelikle şunu şöyle bir eksiği karşıya atalım. Eksi B karşı tarafa artı B olarak gider. Dolayısıyla üç vardı. Yanına geldi artı B artı üç. Çarpma durumundaki ikiyi de diğer tarafa attığımız zaman A yalnız kalmış olur. A eşittir B artı üç bölü iki olmuş olur. Bakın ne diyor? B pozitif ise A pozitiftir. Şimdi artı üç pozitif. E bu da pozitifse pozitif pozitif topladık pozitif. Aşağısı iki. Önünde gizli bir artı var. Orası da pozitif. Artı bölü artı pozitif. O zaman B pozitifse A kesinlikle nedir? Pozitiftir diyoruz. B tam sayı ise A da tam sayıdır diyor. Şimdi biz ne yazmıştık eşitlik olarak? A eşittir B artı üç bölü iki. A, e, B tam sayısı. B bir olsun. Tam sayı. bir artı üç dört. dört bölü iki iki. A'da ne geldi? Tam sayı geldi. Peki B iki olsa sonuçta iki de bir tam sayı. iki artı üç beş. beş bölü iki rasyonel sayı çıktı. iki buçuk çıktı. O zaman A tam sayı çıkmadı. Demek ki ikinci öncül her zaman doğru değil. A tam sayı ise B de tam sayıdır. Şimdi buna bakalım. Şimdi B'yi yalnız bırakalım. Bölme durumundaki iki çarpım olarak gitsin yine. iki A. Şuradaki B artı üç. Toplama durumundaki üç de bu tarafa eksi olarak gelsin. iki A eksi üç eşittir B oldu. B'yi yalnız bırakmış olduk şimdi. A tam sayı ise, A tam sayı ise tam sayıyla tam sayıyı çarpıyoruz. Tam sayı çıkacak. Tam sayıdan çıkarıyoruz. Yine ne olacak? Tam sayı çıkmış olacak. Kesirli küsürlü herhangi bir sayı çıkmadı. Dolayısıyla bu da kesinlikle doğrudur diyoruz. X ve Y gerçel sayılar için X bölü Y sıfırdan büyük olduğuna göre ifadelerinden hangileri her zaman doğrudur? Şimdi bunların işaretlerini böldüğümüz zaman çarpmayla aynı demiştik. <clears throat> O halde X ve Y'nin işaretlerini yazacak olursak X artı olursa artıyı neye bölersek artı olur? Yani sıfırdan büyük olur. Artıya bölersek o zaman Y de artı oluyor. X eksi olursa şöyle. Eksiyi neye bölersek sıfırdan büyük oluyor? Yani sonuç artı oluyor. Eksiye bölersek o zaman x eksi olduğunda y de eksi olmuş oluyor arkadaşlar. X pozitifse y pozitiftir. Evet. Negatif olduğunu görmedik. X her zaman y'den büyüktür. Bunu söyleyemeyiz. Çünkü şimdi sıfırdan büyük diyor ya x bölü y.
Sayı doğrusunu çizdiğimiz zaman sıfır şurada, bir burada, iki burada, üç devam ediyor. Bakın şuradaki sıfırdan sonra hemen başlayan sayıların hepsi nedir? Sıfırdan büyüktür. Çok az bir büyüklük de olsa yine sıfırdan büyüktür. Yani pozitiftir. O halde sıfır ile bir arasında olmuş olabilir mi bu x bölü y dediğimiz sayı? Evet olabilir. sıfır ile bir arasındaki sayılara biz basit kesir diyorduk. Yani y x'ten büyük olabilir. Y beş, x üç olabilir. Pozitif mi? Evet pozitif. Artı bölü artı artıdır. Dolayısıyla x her zaman y'den büyük olmak zorunda değildir. X tam sayı ise y de bir tam sayıdır diyor. Hayır, buna da gerek yok. Çünkü bunun tam tersini düşündüğümüz zaman x tam sayı ise y tam sayıdır. Y tam sayı olmasın. Küsürlü bir sayı olsun. Hatta virgüllü yazalım. Bir de kesirli yazalım. iki virgül üç olsun. O zaman biz bunu şu virgülü yok etmek için sağa bir tane virgül kaydırıyoruz. Yukarıda da şöyle üç virgül sıfır var aslında burada. Şurada gözükmeyen virgül gizli. Onu da bir tane kaydırdığımız zaman otuz bölü yirmi üç yapıyor. E bu sıfırdan büyük değil mi? Evet. Artı bölü artı artı. Demek ki y'nin tam sayı olmasına gerek yok. Bir de kesirli yazalım dedik. üç e, kesir üç bölü bir bölü iki olsun mesela. Bu da nedir? Burada nasıl bölme işlemi yaparız? Yukarıda üç var. Paydasında gizli bir var. Burada da bir bölü iki var. İki kesir bir bölüne birbirine bölünürken üstteki aynen yazılır. Alttaki ters çevrilir, çarpılır. üç kere iki altı, bir kere bir bir, altı bölü bir eşittir altı. Yine nedir? Pozitiftir. O zaman bu ihtimalde her zaman doğru olmak zorunda değildir arkadaşlar. onuncu soruya geçelim. Aşağıda A, B ve C sayılarının toplama ve çarpma tabloları gösterilmektedir. Birinci tablo toplama, ikinci tablo çarpma tablosu. T P'den, o da sıfırdan, o da S'den küçük olduğuna göre A, B, C'nin işaretleri sırasıyla aşağıdakilerden hangileridir diyor. T ile P'nin işareti eksi, eksi. S'nin işareti artı. Bunları yazalım. P eksiymiş. P görünce pozitif sanmıyoruz. T eksiymiş. Onu da yazdık. S de artıymış. Şimdi iki tane A'yı ne yapmış? Toplamış. Yani A artı A negatif gelmiş. P negatifti. Demek ki A dediğimiz borç. Yani negatif. A'nın işareti direkt çıktı. İki tane negatif sayıyı toplarsak borcumuz var. Yine borcumuz var demek olur. Sonuç negatif çıkar. Borç çıkar. Şimdi A'yı artık biliyoruz ya. Burada B, C buna bakamayız. Çünkü B'yi de bilmiyoruz, C'yi de bilmiyoruz. A'yı bildiğimiz için A, A'lı olan şeyden devam edelim.
A ile C'yi ne yapmış? Çarpmış. A çarpı C ne çıkmış sonuç? Pozitif çıkmış. A'nın işaretini biliyor muyuz? Evet. Eksi. O zaman C ne olacak ki sonuç artı çıksın? Eksiyle eksiyi çarparsak pozitif çıkar. Aha buradan da C'nin işareti ne oldu? Belli oldu. C eşittir eksi. Artık T'ye bakabiliriz. Çünkü C'yi biliyoruz. Burada B ile C'nin çarpımı. B çarpı C eşittir T'ye. T ne? Negatif. Eksi. C'yi biliyoruz dedik. C yerine eksi yazdık. Acaba eksiyle neyi çarpacağım ki sonuç eksi çıksın? Eksiyle eksiyi çarpınca artı çıkıyordu. O zaman eksiyle artıyı çarpacağım ki sonuç eksi çıksın. Buradan da B'nin pozitif olduğunu görüyoruz. Eksi artı eksi. P ve K, P ve Q birer önerme olmak üzere P ise Q bileşik önermesi, P doğru, Q yanlış iken yanlıştır. Önermeleri veriliyor. P ise Q önermesi yanlış olduğuna göre X, Y, Z'nin işaretleri sırasıyla aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor. Burada mantığı bilmeye gerek yok esasında. Çünkü zaten soruda vermiş. Diyor ki bunun sonucunun diyor yanlış olması için P'nin doğru, Q'nun yanlış olması lazım. P ise Q önermesinin sonucu ne zaman yanlış oluyormuş? P doğru olduğunda, Q da yanlış olduğunda. Bize ne demiş P önermesi? Şunu söylemiş. O zaman bu P doğruydu. Doğru olmasını bekliyoruz. Q da yanlış olsun diyor. O zaman şu neymiş? Yanlışmış. Doğruyu bir ile yanlışı sıfırla gösteriyorduk. Mantık konusunda buraya çok girmeyeceğim. O halde x çarpı y sıfırdan küçük. Bu doğru. Peki şu yanlışsa y çarpı z sıfırdan küçük veya eşittir diyor. Y çarpı z sıfırdan küçük veya eşittir. Bu yanlışsa bunun doğrusu nedir? Şimdi <clears throat> Ali Mehmet'ten küçüktür. Bu ifadenin tam tersi nedir? Aklımıza şu gelebilir. Ali Mehmet'ten büyüktür. Hayır, doğru söyledik biraz ama eksik söyledik. Ali Mehmet'ten küçüktürün tam tersi Ali Mehmet'ten büyüktür veya Mehmet'in yaşına Ali'nin yaşı eşittir dememiz daha doğru olacaktır. O halde bakın burada küçük eşittirin tersi nedir? Y çarpı Z büyük eşittir demiyoruz. Y çarpı Z büyüktür sıfırdır diyoruz. Büyüktür sıfır. O zaman bu da doğru, bu da doğru. Biz bu iki tane doğrudan işaretleri bulmaya çalışacağız. Bunun için de yine tablo yapacağız. Demek ki küçük eşittirin tam tersi büyüktür.
Küçüktürün tam tersi büyük eşittir. Büyüktürün tam tersi küçük eşittir. Büyük eşittirin tam tersi küçüktür. Hepsini bunları yaş örneğiyle söylemiş olduk arkadaşlar. O halde şu iki ifadeye göre X, Y, Z'yi işaretlerini belirleyelim. X, Y, Z. X artı olursa, X artı olursa eğer artıyla neyi çarparsak sıfırdan küçük olur, yani eksi olur. Eksiyi. O zaman Y buradan eksi olur. Y eksi olursa artık Y'yi biliyoruz, yerine yazdık. Eksiyle neyi çarparsak sıfırdan büyük olur, yani pozitif olur. Eksiyle eksiyi çarparsak. O zaman Y eksi olunca da Z eksi olmuş oldu. Peki X burada artı olursa bir de onu inceleyelim. Şey, eksi olursa bir de onu inceleyelim. Artıyı inceledik. X eksi olursa şuraya tazesini yazalım. Şöyle. X eksi olursa eksiyle neyi çarpacağız ki sıfırdan küçük olacak? Artıyı. O zaman Y artı oldu. Artık Y'yi biliyorum, yerine yazdım. Y artı. Artıyla neyi çarpacağım ki sıfırdan büyük olsun, yani sonuç artı olsun? Tabii ki de artıyı. O zaman X, Y, Z'nin işareti artı eksi eksi olabilir. Eksi artı artı olabilir. X de varsa şıklarda soru yanlış olmuş olur zaten. Olabilir sorduğu için bu ihtimallerden bir tanesi şıklarda olması icap eder. Sayı doğrusu üzerinde A, B, C gerçel sayılar gösterilmektedir. Buna göre aşağıdaki ifadelerden hangilerinin değeri sıfır olabilir? Yani cebimizdeki parayla borcumuz birbirine eşit olabilir diyor aslında. A sıfırdan nedir? Küçüktür. İşareti eksi. B sıfırdan büyük, işaret artı. C de sıfırdan büyük, işaret artı. A eksi B. Küçük bir sayıdan büyük bir sayıyı çıkarmışız. A'nın işareti eksi, B'nin işareti artı, eksi çarpı artı eksi. Hep borcumuz borcumuz var. O zaman sonuç negatiftir diyoruz arkadaşlar. Buradan da görüyoruz ki sıfıra eşit olma ihtimali yok. C eksi B. Büyük bir sayıdan küçük bir sayıyı çıkarıyoruz. O zaman sonuç artı olacak. Bura ne zaman sıfır olabilir? C B'ye eşit olursa, yani birbiri üstünde olursa o zaman sıfır olur. Bu da olmadı. C'ye bakalım. A artı C. A negatifti. C pozitifti. Önünde de artı var. Artı çarpı artı artı. Demek ki cebimizde biraz para var. Biraz da borcumuz var. Cebimizdeki para borcumuza eşit olursa işte o zaman ne olur? Cebimizde para kalmamış olur. Borcumuz da kalmamış olur. Sıfır olabilir sonuç. Borcumuz çoksa sonuç eksi olur. Paramız çoksa sonuç artı olur. B artı C eksi A. Önce C eksi A'ya bir bakalım. C büyük, A küçük. Büyük bir sayıdan küçük bir sayıyı çıkarıyoruz. Sonuç pozitif olacak. Burada B'nin de pozitif olduğunu biliyoruz. Cebimizde para var. Cebimizde para var. Toplam ne oldu? Bir sürü para olmuş oldu.
A eksi B eksi C. A eksi B. Küçük bir sayıdan büyük bir sayı çıkarıyoruz. O halde sonuç nedir? Eksidir. Şurası. Eksi C var. C'nin işareti artı. Önde de eksi var. Eksi çarpı artı eksi. Borç, buradan da borç geldi. Şurada borç vardı. Buradan da borç geldi. Toplam ne oldu? Borç olmuş oldu. Tek bir ihtimal olma ihtimali olan A artı C olmuş oldu arkadaşlar.